لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وما توفيقي واعتصامي إلا بالله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. صلوا على رسولنا محمد. اللهم صل على صلوا على طبيب قلوبنا محمد. اللهم صل على سيدنا. صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. اللهم صل على سيدنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين ve أعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Hı? Yukarıya ses gitmiyor. <clears throat> Şşt, burayı dinle. An Mirdas el-Eslemi radıyallahu teala anhu kal قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يذهب الصالحون الأول فالأول وتبقى حثالة كحثالة الشعير ev temri. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyametin gitgide yaklaştığı bu günlerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadis-i şerifleri bizlere yol göstermekte, bizleri hidayete eriştirmekte ve başımıza geleceklerden bizleri haberdar etmektedir. Artık bu hadis-i şerifleri inanarak dinleyenler inşallah Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine hadis-i şeriflerde korkutulan tehlikelerden, tehditlerden beri olurlar ve inşallah hadis-i şeriflerde Vaat edilen müjdelere nail olurlar. Çünkü biz kainatın efendisine sallallahu aleyhi ve sellem inanıyoruz. Buyurduğu hadis-i şeriflere ve beyanlara inanıyoruz. Tabii amellerimizde taksirat var, noksanlıklar var. Fakat imanımız inşallah onları telafi eder, tedarik eder. Allah Teala günahlarımız yüzünden imanımızı noksan etmez. İnşallah imanımızın nurunu azaltmaz. Rabbim şu inancımıza bizi bağışlar. Fazl-ı keremiyle ahir zaman fitnelerinden bizi korur, muhafaza buyurur. Mirdas el-Eslemi radıyallahu anh'tan rivayet edilen bu hadis-i şerifi Berzenci Hazretleri burada bu bapta almış. Yani kıyamet alametlerinden efendim açıkça bir ibare ihtiva etmiyor ama manen o konuya dahildir. Onun için almıştır. Buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem يَذْهَبُ الصَّالِحُونَ الْاَوَّلُ فَالْاَوَّلِ. Salihler yani iyi kimseler, Allah bizi onlara ilhak etsin. Allah peygamberler tabi biliyorsunuz dört sınıf, beş vakit namazda, duamızda İhdinas sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim, in'am ettiğin, ikram ettiğin dostlarının yoluna bizi eriştir diye yalvardığımız, yalvarmakla emrolunduğumuz mün'amun aleyh olan kullar. Efendim başka ayet-i kerimede estaizu billah ve men yuti'illâhe ve rasûl feulâike mu'allezîne en'amallahu aleyhim minen nebiyyîne ve's-sıddîkîne ve'ş-şühedâi ve's-sâlihin ve hasune ulâike rafîkâ. Bunlar dört sınıfta efendim Allah'ımızın en büyük lütfuna mazhar olanlar dört sınıfta açıklanmış. Başta peygamberler, ondan sonra sıddıklar, ondan sonra şehitler, ondan sonra salihler. Kur'an-ı Kerim'de dört sınıfta zikredilen bu salihler dördüncü tabakada. Bu iyi kişiler ki peygamberler tabi salihlerin en başı oldukları halde yine efendim dualarında ne diyor? Yusuf Aleyhisselam duasında tevfeni müslimen ve elhikni bis salihin. Canımı Müslüman olarak al, beni salihlere kat. Halbuki Allah'ın peygamberi Yusuf Aleyhisselam. Ama yine de efendim salihlere katılması için Mevla'ya müracaatta bulunuyor. Salah böyle bir makam.
Bu salihler, bu iyi kimseler, bu Allah dostları efendim kıyamet öncesinde yavaş yavaş teker teker elevvelü felevvelü, hadiste elevvelü felevvelü işte yani bir sonraki gider, sonrası gider, peşine öbürü gider, böylece gidecekler. Yani bu ne demektir? İyi kimseler azalacak. Salih kimselerin sayısı düşecek. Bir anda şu efendim birkaç sene içerisinde nice alimler gittiler, nice veliler gittiler. İşte bizim müşahede ettiğimiz dönemlerde ki bizim de yaşımız çok değil. Böylece efendim birbiri ardınca hepsi gidecekler. Allah şefaatlerine nail eylesin. Allah Efendi Hazretlerimizi başımızdan eksik etmesin, yokluğunu göstermesin tabii ama tabii dostlar böylece gidiyorlar. Bu da kıyametin alametlerindendir. İyiler ne olacak? Azalacak. Salihler, Allah dostları azalacak. Çok efendim parmakla gösterilecek kadar bu zamanda salih kimseler, kamil kimseler, Allah dostları, veliler az bulunuyor. Ve tebkâ husâletün, bir kalıntı kalacak. Yani efendim değersiz. Husâle ne gibi? Ki husâleti şairi evit temri. Hurmanın veya buğdayın nesi var? İyisi var, kalitelisi var. Ona ceyyid diyorlar. Ceyyid. Ne demek? Çok işte efendim kaliteli. İyi mal. Her zaman için mesela bir kuru yemişçiye bile gitsen veyahut da bir manava bile gitsen iyi mal var, düşük mal var. Hatta onun satıldığı yerler bile nedir? Farklıdır. Şimdi dersin ki bu manav ucuz satar, yarısı çürük çıkar. Efendim bu manav pahalı satar, işte kaliteli mal getirir. Dükkanlarda bile değil mi? Fiyatına göre malı değişiyor. Kaliteli mal her zaman için pahalı oluyor. Hurmanın, efendim arpanın nasıl iyisini seçtikten sonra kötüsü kalır. Efendim düşüğü kalır. İşte kuru kara kokmuş böyle, değil mi? Değersiz mallar arkada kalır. Kıyametin öncesinde Yani salihler deyince burada ne anlaşılıyor? Kaliteli Müslümanlar. Ne demek? Yani bundaki kalite ne? TS belgesiyle olmuyor. Bir Müslüman salih olmak için, salih vasfına sahip olmak için gidip de bir yere müracaat edip de bana bir belge ver dese böyle bir şey var mı? Yok. Bunu kimden alacak? Allahu Teala'dan alacak bu belgeyi. Allahu Teala efendim onu dostlarına ne yapacak? İlhak edecek. Ne vakit? O dua edecek. Ya Rabbi beni dostlarına kat diyecek. Dua ile de kalmayacak. Ondan sonra ne yapacak? Gayret edecek. Hem dua edecek hem de salihlerden olmak için gayret edecek. Efendim gayret edecek. Bu gayretin en başında ne geliyor? Salihleri evvela sevecek.